Evet, yolda. Size doğru geliyor şu anda kamyonda.
Yavuz'un ne işi vardı karargâhta?
Yavuz, elimizden kaçırdık maalesef efendim. Durduramadık.
Neyse. Şu an Yavuz umurumda değil zaten. Benim buradan çıkmam daha önemli.
Endişe etmeyin. Başaracaksınız.
Tamam. Bir gelişme olursa haberim olsun.
Tamam.
Başından beri haklıydım Sancar. Bu kız ajan. Kafasını ellerimle keseceğim.
Hayır, ben bastım ama patlamadı.
Bastığı falan yok. Basmadığı gibi bilerek insanları kaçırdı.
Ya bastım diyorum, sen de oradaydın, gördüm.
Ben bastım, patlamadı.
Yeter. Bu kadar güzel olduğunu daha önce fark etmemiştim. Kim haklı? Allah bilir.
Ben ölmekten korkmuyorum. Sadakatimi ispatladım.
Sana giydirdiğimiz bombayı bozdun mu?
Hayır.
Bozmuştur. Bir şekilde yapmıştır.
Kız doğruyu söylüyor. Düğmeye bastı. Çünkü zaten bassa bile patlamayacaktı.
Nasıl?
Küçük bir sadakat sınavıydı. Ve Eylem geçti bu sınavda.
Sancar yalan söylüyor. Bastığı falan yok.
Bir daha bu kıza ajan dediğini duyarsam o yeleği sen giyersin. Eyleme yiyecek bir şeyler getirin. Yorgun ve aç görün.
Şoför sizinle konuşmak istiyor.
Ha söyle.
Her yerde çevirme var. O adamı arıyorlar galiba.
Siz yine yükünüzü götürün, endişe etmeyin.
Emin misiniz?
Evet, dediğimi yapın. Kimseyi bıraktınız mı kızın yanında?
Evet, bıraktım.
Güzel. Gidebilirsin.
Fethi, Eylem ben.
Eylem, iyi misin?
Bomba patlamayacakmış. Beni deniyorlarmış. Şüpheleniyorlar benden.
İyi ki vurmadım seni. Ne işin var o adamların arasında Eylem? Çık şunların içinden.
Çıkamam.
Neden?
Bütün dünyayı kana bulayacaklar çünkü. Londra, Paris, Berlin. Her yeri patlatacaklar. Fransa'da bir hücreleri varmış benim. Onu bulmam lazım yani. Onları durdurmam lazım.
Ne kadar büyük bir tehlikenin içinde olduğunu biliyor musun?
Evet biliyorum. Ama daha hiçbir şey bulamadım. Ülkemi kana bulayacaklar Fethi. İnsanları öldürecekler.
Kahretsin. Hep burun buruna mı geleceğiz?
Bugün beni vurabilirdin ama yapmadın.
Nasıl yapayım ya? Nasıl?
Ben çok kötüyüm.
Kötü olma şansımız yok. Sürekli çatışma halindeyiz. Çok yoğun hareketlilik var burada. Bahar'ı kaçırdılar Eylem. Kızı diri diri gömdüler ya. Orada bir şeyler falan duyarsan mutlaka bize haber ver.
Telefonumu yanımda taşıyamıyorum.
Bir yolunu bulman lazım.
Tamam. Saat başı konuşalım. Ben bir şey bulursam size haber veririm.
Ne olur Eylem. Lütfen bir şeyler bul. Büyük Bey kaçacak yoksa.
Tamam. Sancar biriyle konuşuyordu. Ben araştıracağım. Bir saat sonra tekrar konuşalım.
Tamam.